Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Doktor. Bugün sizlerle birlikte zor parkur yapacağız arkadaşlar. Ve yanımda Bay Doktor var. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bu beni küçücük yaptı. Şu tipime bakın ya.
Ama neden biliyor musun?
Neden aşkım?
Şimdi parkur zor ya.
Aşkım biz küçücük boyla nasıl zıplayacağız ya? Neresi burası?
İşte parkur zor.
Beni eve götür.
Biz de boyumuzu küçültüp daha da zor hale getirdik. Ve başlayacağız.
Sanki kendisi var ya böyle gidiyor dağdan aşağı atlıyor. Sanki sörfçüsün bana.
Ben parkurda kötüyüm ama deneyeceğim.
Ee, Pofuduk bizi böyle görmesin. Der ki benimle aynı boydasınız der. Bizi yönetmeye çalışır.
<laughs> Dalga geçer valla.
<laughs> Vallahi dalga geçer.
<laughs> Hadi başlatıyorum.
Keltoş da görmesin. Nasıl başlıyor ki?
Aa bak burada tuş var. Bastığım an gideceğiz.
Burada hiçbir şey yok. Vallahi mı? Bassana aşkım.
Bastım. Geldik aşkım. Hii, şuraya bak.
Burası neresi aşkım böyle dalga mı geçiyorsun benimle ya? Bu ne lan böyle? Ne diyor burada?
Baksana.
Make sure your render distance. Aşkım diyor ki şey diyor, görüş mesafenizi diyor on altıya almanız lazım diyor.
Heh. on altıya mı alamam valla.
Ben aldım. Ben aldım vallahi hiçbir şey olmadı.
Ben alamam.
Oha çok güzel oldu. Tamam hadi gidelim hadi. Buradan başlıyor galiba.
Hadi gidelim. Tamam.
Anam.
Suylara değmeyeceksin herhalde aşkım. Aşkım. <laughs> Suya değme dedim. Ben spawn point çekmek istiyorum buraya. Bana spawn point çeker misin?
Ben nasıl çekeyim sana spawn point? Vallahi ben geçiyorum arkadaşlar.
Aa öldüm. Al işte.
Umurumda değilsin.
Aşkım bu suya değince öldürüyor ya.
Ne yapacaktı aşkım? Parkur yapamayınca sana hediye mi verecekti? Şu kafaya bak ya.
Tamam ilk ben ilk ben, ilk ben gideceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi hadi bakayım.
Uy.
Bir. Atladı aferin.
Uy.
İki aferin. Ben de geldim. Aşkım bence buradan daha kısa bak.
Uy.
Çapraz gideceğim böyle.
Ana. <gasps> Ya öf, <laughs> çok zor.
Ya burayı yapamıyoruz biz aşkım ya.
<laughs> Dur den.
Manyak mısın ya? Bu nasıl parkur böyle arkadaşlar?
Aa, suya değdiğimiz an ölüyoruz. Bir de boyumuz küçük ya. Dur itekleme.
Vallahi ben geçince göreceğim bak şimdi izle beni.
<gasps> Ya.
Hatta buraya da spawn point alıyorum. Her geçtiğin yere spawn point al. <laughs>
Aa, ben ölüyorum. <laughs> Ya arkadaşlar ben parkur yapamıyordum. Allah.
Yapmaya alışacaksın, yapacak bir şey yok. Vallahi geçtim.
Ama bak üstünde duruyordum, dur.
Yes be geçtim. Hadi hızlı hızlı yaparsın sen.
Bilmem kaçıncı deneme.
<laughs> Yorumlar herkes ne yazacak biliyor musun?
<laughs> Ya bir gıdım suya değeyim gidiyor ya.
Noob bayan doktor yazacaklar.
<laughs> Ya hayır.
<laughs>
<laughs> Aşk ya.
Ya aşkım daha buraya çıkamıyorsun ya.
Heh, tamamdır.
Burası nereye la?
Arkadaşlar ben burayı deneyeceğim ama suya değdiğim an gidiyor.
Hop. Allah. Hop.
Ya suya değmiyorum.
Aşkım sen oraya yap. Ne la böyle?
Sinir etti. Aa, ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Beklemede kalın.
<laughs>
Aşkım geldim. Allah.
Yukarı bak yukarı.
Nasıl çıkacaksın oraya? Nasıl çıktın oraya?
Gel bana yardım et bak şuradan çıkacaksın da şurada bir tane tuş var görüyor musun? Bak bloğun arkasında.
Evet.
Tamam. Şimdi ona bas deyince bas. Bas aşkım.
Bastım.
Ya aşkım öyle basılır mı ya? Takip et beni çabuk. Yanlış yapıyorsun. Bak buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya.
Tamam. <laughs>
Sonra karşıya hoppa. Ya daha oraya çıkamıyor arkadaşlar. Şuna bakın ya. Küçücük boyumuz var. Tabii çıkamayız. Hop.
E sonra nereye çıkacağım?
Allah aşağı. Bunun üzerine çık şimdi şemsiyenin. Oraya çık önce. Tamam. Şimdi bunun üzerine çık aşkım. Ben tuşa basacağım.
Heh.
Şuradaki blok çıkacak. Hazır mısın?
Tamam.
Hızlı yapacaksın.
Tamam.
üç, iki, bir. Bu çık. <laughs>
Ben bu halıları alacağım, hile yapacağım. <gasps> Gelmiyor.
Hayır ya, neylesi?
<laughs>
Gelmez tabi. Allah. Ya arkadaşlar ben bayan doktor yüzünden.
Aşkım basıyor mu tuşa?
Hadi hızlı bas ya. Geçelim artık şuraya, sıkılmaya başladım ha.
Basıp.
Hop hop. Yes be, yes be, yes be.
Oha yaptı. E tuşa kim basacak?
<laughs> Sen kendin basacaksın aşkım, basılıyor oradan.
Ben nasıl geçeceğim?
<laughs> Hadi aferin.
İnanmıyorum. Ya nazarın değdi ya.
Aferin. Ya aşkım ya. Aferin. Süpersin. Hadi oraya da çık. Şimdi karşıya geçiyorsun. Zıpla bakayım. Yes. Şimdi oradan da oraya atlıyorsun. Bekle. Çok hızlı olman lazım. Tuşa basıp uçacaksın. <laughs>
<laughs> Ya bu ya boyum da küçük zaten, bak sinirleniyorum ha.
Anam tuşa bastım.
<gasps>
Aşkım sen buraya nasıl geldin?
Ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım. Ya bu oyun hileli ama tuşa bastım sen buraya geldin.
Hii, sen.
Hile yapıyorsun anca hileyle geçersiz. Allah çıkamadım.
Ah, ben de çıkamadım.
Burası da zormuş he. Daha burayı çıkamıyoruz.
Nereden gidiyoruz?
Hoppa buradan böyle. Buradan da böyle. Allah. Tam ucundan atlamamız lazım.
Aa, çok zor.
Hop zor değil ya. Kolay. Aha yaptım valla. Babalar firar.
Geliyorum. E nasıl zıplayacağım ben oraya?
Saatim beş yüz milyar. Düştüm. Ben ölmeye gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Hayır.
Geronimo. Allah Allah Allah.
Ya aşkım dur, gel buraya.
Geldim ya. Spawn point attım zaten ben buraya bak. Hoppa. Aha burayı da geçtim. Ben var ya proyum pro. Sen pro musun?
He.
Nasıl prosun sen öyle ya?
Ya yapamıyorum. Bu bu parkur niye bu kadar zor?
Tamam. Buradan da böyle. Parkur zor değil aşkım. Daha hiçbir şey yok ya. Şuradaki tuşa bassam ne olur ki acaba? Basayım bir. Hop. Lan ya sen nasıl geliyorsun benim yanıma?
<gasps> Oha!
Hile yapıyorsun ha.
Tamam ben taktiği buldum. Aşkım sen geç. Ben gelirim. Sen tuşlara bas yeter.
Bu ne, bu ne la? Checkpoint. He, spawn point alıyor.
Tamam.
Kürek var burada. Sakar'ın kafasına vururuz bununla.
Alamıyorsun.
Alam yok ki.
Tüh.
Vallahi alam yok. Buradan nasıl çıkacağız?
Nereye gideceğiz şimdi?
Hemen bir bakıyorum. Şöyle bakıyorum. Şurada bir sarmaşık gördüm sanki. Takip et beni.
Takip ediyorum.
Babalar pro. Bunu kırabiliyoruz mu? Kırdık. Bunu da kırak. <laughs> Hayır. Aşağı düşeceğim. Tamam. Şimdi çıkabiliriz aşkım.
Çıkamıyorum.
Allah. Çıkar.
Boyum küçük oldu.
Aha buradan da böyle. Tamam. Burası sarmaşık yeriymiş. Burası kolay arkadaşlar.
Aa geldik.
Vallahi tırmanıyorum.
Nereye tırmanıyor?
Aha çıktık buraya.
Allah.
Aşkım buraya gelmen lazım.
Aa, çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsun? Gel buraya. Aha. Ya sen var ya bak vallahi hile yapıyorsun. Yeter artık ya.
<laughs> Hayır hile yapmıyorum.
Git ya. Geçmedin ki sen burayı.
Sen nereye basıyorsun?
Sen benim önüme geçiyorsun bilerek. Aşağı mı ineceğiz la yoksa? Yukarı çıkamıyoruz buradan. Bakayım bir. Ana. Buradan nereye çıkacağız? Ağaçların üstüne çıkacağız galiba.
Hı.
Şöyle çıkalım.
Hadi çıkalım. Dur ben.
Anam. <gasps> Oha şuna bak. Aşkım koş.
O ne?
Şuraya bak.
İnanmıyorum. Aa!
<laughs> Aşağı attım seni.
Ya! Ya aşkım.
Merdiven varmış, hemen şuraya çıkalım. Anam burada durdum.
Bir şey söyle. Ben buradan gideceğim. Ben burada bir yer gördüydüm. Dur.
Aşkım ben yolu buldum, gel yanıma gel. Koş koş koş.
Allah!
Aha aşkım ne yaptın?
Aşkım. Aa!
Tuşa bastım gel. Ya sen ne yapıyorsun? Gelsene buraya.
<laughs> Geldim.
Aha.
Heh.
Tamam. Buradan karşıya zıplayacağız. Aha burası. <gasps> Burası zor. Aha ben geçtim ben. Proyum ben. Burayı da geçtim.
Aa, ben de geçtim.
Vallahi var ya, C T R L bile kullanmıyorum.
Aa, düştüm. Bunlar kırılmıyor mu?
Anam ben takip ediyorum. Aşkım görüşürüz, ben gidiyorum. Oha şuralara bakın. Çok profesyonel. Bu neymiş? Anam oyun dondu la.
<laughs> Taktik buldum. <laughs>
Sen hep aynı taktiği yapıyorsun ha. Hileci.
Geldim. Buralar nereler?
Çok donuyor buralar aşkım.
Ben geldim. Sen neredesin?
Hop çıktım. Bak yukarıdayım.
Nasıl çıktın? Allah.
Böyle.
Teşekkür ederim.
Sen var ya bak bu hileyle arkadaşlar şahitsiniz. Hep hileyle geçti. Vallahi hep hileyle geçti. Bu ne ya böyle?
Kılıç var orada. Nereden gidiyoruz aşkım?
Anam parkur var. Karşıya atlayacağız galiba. Bakayım bir. Nereye atlayacağız?
Karşıya mı? Saçmalama.
Şuraya atlasam olmaz. Şu sarı şeye atlayacağız galiba.
Hayır, yukarıdan gideceğiz.
Yukarıdan nasıl çıkacağız ki aşkım? Çıkış mı var ya? Ana aşağı ineceğiz.
Oha, burada bir yer var.
Sistem var burada. Kapatalım bunu arkadaşlar. Buradan yukarı çıkış yok. Buradan gideceğiz.
Ben buradan gidiyorum.
Ama nasıl? Bakın ben buradan atlar mıyım? Nereye atlayayım? Sarıya at. Aşkım ben deniyorum. Hadi. Cerenimo hoppa.
<laughs> Ve ben hile yapıyorum. Parkurun bugunu buldum.
Nasıl hile yapıyor? Nereye gittin? Aa bu <gasps> kırmış. Sen var ya.
<laughs>
Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Buradan nasıl çıktın? Burayı da mı kırdın la? Bakayım, yok kırmamış. Aha buradan böyle tamam. Buradan Cerenimo. Aa atladım valla. Allah. Buradan nereye atlayacağız?
Ben direkt şuraya atlayacağım.
Bakın.
Allah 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 Allah.
Aşkım buradan ben oraya nasıl geleceğim?
Selamun aleyküm. <laughs>
Şunu kırsam ne olur? Blok gelmiyor ki. Cerenimo.
Aşkım.
Ya bu ne böyle ya? Senin götüreceğim parkur haritasına ben ya.
<laughs> Bu parkur hayatımda gördüğüm en çok zor da parkurlardan bir tane.
En zor parkur değil aşkım. Sana bir parkur göstereyim var ya, aklın çıkar.
Allah! <gasps> Yapıyordum.
Ben yaptım bu arada. Şuraya spawn point çekeyim.
Ben oradan bir daha atlayacağım. Nereden? Aa, ah, ah. Heh, selam.
Hop. Lan ne ara geldin sen?
Tuşlara basıyor.
Adam varmış burada la, beni öldürdü.
Adam mı varmış?
Ana. Vallahi kılıçlı biri var yukarıda. Sağda yukarıda. Onun ağzını burnunu kıracağım şimdi, izleyin. Aha buradan böyle, pardon. Şöyle şöyle. Aşkım buradan. Aha zıpladım ayağa.
Ya aşkım. Ben de atlıyorum şimdi.
Aşkım bak buradan yukarı karşıya zıpla merdivene.
Bir, iki.
Aferin kız sana. Yukarı çıkma sakın. Yukarıda canavar var. Vallahi seni bekliyor. Yiyecek seni.
<gasps> Hani orada bir şey yok ama kim vuruyor öyle?
<laughs> Gördün mü? Vuruyor değil mi?
Hani orada bir şey yok ki.
Galiba sistemi mi bozacağız? Ne yapacağız? Şimdi buradan.
Yok yok, gel buradan gidelim aşkım.
Hoppa. Aha zıpladım.
Gel gel, ben buradan gidiyorum.
Bir dakika aşkım, bir şey deneyeceğim.
Sen dene. Ben buradan hileyle yapalım.
Hayır ya, adam bana vuruyor. Kafası var adamın.
Oha gel gel, bir yere çıktım ben.
Sen nereye gittin yani aşkım ya?
Bak.
Aha tuşa bastım. <gasps> Nereye? Anam aşağı gitmiş bizimki.
Buradayım burada.
Aşkım. Aşkım koş.
Ne oldu? Oha ora ne?
Ölüyordum lan. Zıplatıyor aşkım, canın gidiyor ama. Bence ne yapacağız biliyor musun?
Gel gel.
Senin yaptığın taktik de o. <laughs>
<laughs>
Vallahi yapacak bir şey yok. Su var burada. Sandık mandık varsa alalım.
Ana suya değince ölüyor muymuşuz?
Ölüyorsun ya aşkım, suya değmeyeceksin işte. Eski prolardan kim kaldı?
Su bana değerse ne yapacağım?
Suya değmemeye çalıştılar işte. Bak bura biraz zor diyecektim ki Bay Doktor Pro olduğunu hatırladı. Geçtim. İşte bu, işte bu.
Beni bekle.
Şuradaki tuşa basayım.
Beni bekle. Çok zor. Ay.
Yeter ama ha.
<gasps> Oha çok güzel.
Daha yeni görüyor arkadaşlar. Kör işte.
Çok güzel yapmışlar. Neyse.
Buradaki parkuru nasıl geçeceğiz? Buradan buraya, buradan buraya. Allah dur buldum. Şu ince şeylere zıplayacağız önce. Ama bunlar çok küçük ya. Baksana. Hop biz de küçüğüz ama Allah burası zormuş. Hop.
Bu ne?
Hop. Ana geçiyordum la.
Bir dakika ben yapayım.
Hop.
Sen. Tam geç. Sonra ben.
Ya tam çıkıyordum.
<laughs> Anam. Ucunda ya.
Çık be. Ya vurma bana. Ya vurmasana bana.
Tam dur aşağıda. <laughs> Hadi bakayım. Bir, iki, üç. Darararara. <laughs> Bir, iki. Aha helal.
Bir spawn point çekeyim.
Helal.
Ben gidiyorum aşkım, sen buradan nah geçersin. Ben şöyle.
Ya aşkım ne diyor?
Hop. Yes be. Yes be. İşte bu be. Hemen şuradan da şöyle yapalım. Ana. Aynı yere gel.
<laughs>
Ya aynı yere geldim. Hayır ya. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
O zaman burada başka bir şey var.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ya.
Tamamdır. Şunu da hemen yapayım. Kır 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 kır. Sen var ya niye bana vuruyorsun?
Canım öyle istedi.
E canım öyle istedi. Her canın istediğini yapıyor musun sen? Bak orayı kırdı, şimdi de burayı kırıyor.
<laughs>
Arkadaşlar tam bir hileci ya. Ben senin hile yaptığını yorumlara yazacağım. Arkadaşlar vallahi hileci bu bayan doktor ya. Ana bu ne la böyle? Anladım. Buradan böyle gidiyorum. Böyle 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 böyle. Buradan böyle böyle böyle.
Nasıl?
Parkur bildiğim bak. Hop.
Ana bu nasıl parkur? Keşke bunda çitlere, çitlere değmeme şeyi yapsalarmış.
Takip et beni. Follow me. Arada spawn point de atalım şöyle.
Ben gidiyorum. Nereye gidiyor bu yol ya? <gasps> Aşkım.
Geliyorum. Bir dakika aşkım.
Buyur önden sen buyur canımsın.
Ben geçeyim. Ana. Geronimo! Ana ölüyormuşuz la burada.
Ne?
Ölüyoruz. Aşağı atlayınca.
Oha nasıl ölüyoruz? O zaman bura...
Aşağıya mı geçeceğiz? Çık bakayım bir. Yo biz buraya niye geldik?
O zaman yanlış yol. Geri dön.
Bizi kandırdılar. Arkadaşlar fake attılar bize. Burası değil aşkım.
E nereden gideceğiz?
Bilmiyorum. Arkadaşlar biz bunu çözmeye çalışalım.
Neyse arkadaşlar ya.
Siz de videoyu beğenin. İkinci video belki gelir, bilmiyorum. Parkur çok güzel. Baksanıza daha yukarı gidiyor.
Acaba şuraya mı çıkacağız?
Yukarı bak aşkım, yukarı bak. Buzlu yerler var.
Evet bir sürü. Allah Allah düştüm. Neyse arkadaşlar biz burayı çözelim. İkinci partta görüşmek üzere. Kendinize bakın ve de bay bay.
Bay bay.